Tamam, görüşürüz.
Elif.
Hocam?
Konuşamadık bugün. Elif bak sen bu burs konusunda hata yapıyorsun bence. Sonuçta sorun paraysa bunu halletmenin bin türlü yolu var. Sen başarılı bir öğrencisin. Başvurunu yap mutlaka.
Hocam tamam da ben gerçekten...
Elif, bu fırsat herkesin eline geçmez. Sen beni dinle.
Yani...
Baba ne haber?
İyi.
Elif?
Siz tanışıyor muydunuz? Mert benim oğlum. Biliyor muydun?
Yok, bilmiyordum ben.
Biz de yeni tanıştık aslında. Elif özel ders vermeye başlamış. Ben de ilk öğrencisi olacağım.
Öyle mi? Elif bak emin misin? Bununla ben bile başa çıkamadım.
Baba sen niye öyle diyorsun? Tamam bu sene söz verdim çalışacağım.
Tamam tamam göreceğiz bakalım. Göreceğiz. Elif hiç acıma buna. Eti senin kemiği benim. Anlaştık mı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz hocam.